Fragman incelememiz Türkiye Hype listesinde otuz ikinci sıraya kadar yükseldi. Bu videoda hoşunuza giderse hype puanı atarak ilk elliye girmemize yardımcı olabilirsiniz. Desteklerinizi ihmal etmeyin. İyi seyirler. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sonic üç filminde Shadow'un yanında başka hangi yeni karakterler olacak ve fanların en çok merak ettiği Amy ile Rouge bu filmde yer alacak mı? Onun hakkında konuşacağız. Öncelikle şansı en yüksek olan ve hayranların da en çok istediği karakter olan Amy ile başlıyorum. Hatta o kadar çok istiyorlar ki Amy'nin aslında fragmanda da olduğunu ancak sürprizi kaçmasın diye fragmandan silindiğini söyleyen bir tayfa da var. Spider-Man No Way Home filminde sürprizi kaçmasın diye diğer Spider-Man'ler fragmandan gizlenmişti. Bunun aynısının fragmanda Amy için yapıldığını söylüyorlar. İşte efendim şu sahnede Sonic ve arkadaşları simetrik durmuyormuş. Knuckles'ın yanında Amy varmış da silinmiş. Bu oturma düzeni çok saçmaymış. Şurada bir yerde bir sandalye daha olmalıymış.
Hatta
Daha Sonic takımının bağlandığı bu direkte de aslında Tails'la Sonic'in arasında Amy olduğunu söylüyorlar. Bir kere mantıken Sonic ve Tails'ın arasına çok zargan olmadığı sürece bir karakter sığacakmış gibi gözükmüyor. Ha bu sahneyi ilk izlediğimde Knuckles'ın kafasını pembe görüp Amy zannettim, orası ayrı.
Oha be.
Söylemeye dilim varmıyor ama.
Amy var lan. Lan Amy. Lan Amy. He, Knuckles'mış be.
Ama hakikaten şurada harbiden simetrik durmuyorlar lan. İsteseler bu karakterleri çok iyi bir şekilde ortalayabilirlerdi. Ancak sahneye şu açıdan bakıldığında herkesin düzgün bir şekilde durduğunda hemfikiriz sanırım. Ayrıca bu sahneden sonra Sonic ekibi yardım istemek için Eggman'in yanına geliyorlar. E öyleyse burada bir yerde de Amy olması lazım. Spider-Man No Way Home filmine benzettikleri için Amy'nin her yerde olabileceğini düşünen insanlar var. Bu sahnede bile Amy'nin olabileceğini düşünen insanlar gördüm. Yok artık yani. Freddy bile burada olur da burada da Amy olmaz oğlum. Bu sahnede Sonic takımı Shadow ile ilk defa karşılaşıyor. Filmin daha yarısında bile değiliz. Amy'nin burada ne işi var? En azından şu tarz sahnelerde orada Amy'nin olmadığı gerçekten bariz bir şekilde belli. Ancak buralarda olmaması onun filmde olmasına engel değil tabii ki. Hatta size bir sır vereyim mi? Amy Rose Sonic üç filmin içerisinde yer alacak. Bundan aylar aylar önce Sonic üç filmine dahil olmak üzere öteki filmler hakkında sızıntı yapan bir X hesabı vardı. Jenerik sahnesi yayınlanmadan önce Jim Carrey'nin bu filmde olacağını dahi söylemişti. Film hakkında daha pek çok başka ayrıntıyı bilen bu arkadaş hesabını kapatıp imha etmeden önce film hakkında bildiği her şeyi ortaya döktü. Zaman yolculuğu olacağını, ölümler gerçekleşeceğini, Shadow'un ikonik bisikletini, Jim Carrey'nin birden fazla rol oynadığını, Knuckles versus. Shadow ve ekranda görmüş olduğunuz maddeleri burada dile getirdi. Filmde olduğunu söylüyor. Sadece bu da değil. Tails'ın filmdeki seslendirmeni Colin ablaya Amy ile ilgili bir soru sorulmuştu ve kendisi buna gülümseyerek cevap verdi.
Me. Um, I would love to see Amy.
Bunlar sadece hayranlar tarafından ortaya atılan düşünceler. Sırf kadın güldü diye Amy'nin bu filmde olduğuna dair bir işaret çıkaramayız. Size sadece Amy'nin bu filmde olduğunu söyleyenlerin neye dayandığını göstermek istedim. Benim en büyük dayanağım bu sızıntıcı abi. Maddie'nin giysi renginin de sonraki gözükecek karakter için bir işaret olduğunu söylüyorlar. Ve kendisi Knuckles dizisinde de fragmanda da pes pembe bir kazak giyiyor. Amy filmde olsa dahi zaten filmde aktif bir rol oynayamaz. Bu filmde Shadow Sonic'i bile gölgesinde bırakabilir. Zaten oyuncu kadrosu oldukça pahalı isimlerden oluşuyor. E, filmin görsel efektlerine ve C G I'ların da ne kadar özen gösterdikleri belli. Bunların hepsi para demek. Maalesef ki Shadow masrafı denen bir şey var ve bu kadar masrafın üstüne bir C G I karakteri daha eklemek gerçekten çok zorlu olur. O yüzden Amy'nin film içerisinde olsa dahi çok az sahnesi olacağını ama kendimden emin bir şekilde kendisinin after credit sahnesinde gözükebileceğini söylemek istiyorum. Sonic dört filminin Metal Sonic ve Amy Rose'un hikayesini işleyeceğini önceki videomdaki teorimde anlatmıştım. Tails'ın bile sinema evrenindeki görünme süresi on sekiz dakikayken Amy'nin bu filmde ciddi bir şekilde yer almasına inanmak gerçekten çok zor. Kendisi için en uygun yer after credits olacaktır. Şimdi gelelim Rouge'a. Rouge'un gelme ihtimali Amy'den bile daha düşük. Bir kere bu tam olarak bir Sonic Adventure iki filmi bile değil. Bu Hollywood tarzı Sonic üçlemesinin son filmi ve burada insan karakterler dahi olmak üzere pek çok karakterin hikayesi tamamlanacak. Sonic Adventure iki film yapsaydınız daha güzel olurdu diyen insanları o yüzden mantıksız buluyorum. Açık konuşmak gerekirse bu filmde ne Rouge'a ne de Amy'ye gerek yok. Zaten kadro dediğim gibi oldukça kalabalık ve iki buçuk saati dolu dolu geçirebilecekleri bir senaryoları var. O yüzden Rouge'un bu filmde yer alma olasılığını daha da düşük buluyorum. Ancak yine aynı sızıntıcı abimiz aylar aylar önce Rouge hakkında da konuşmuştu. Stüdyonun Rouge'u filme dahil etmek istediğini ancak bunu nasıl yapabilecekleri hakkında kafalarının karışık olduğunu söylemişti. Stüdyonun kafa karışıklığı gitmiştir ve Rouge'u filme eklemişlerdir diyenler de var. Ancak ben Rouge'un bu filmden ziyade Shadow'a özel bir spin-off dizide ortaya çıkabileceğini düşünüyorum. Rouge için en iyi yer burası olur. Bu filmi Sonic ve Shadow'a bırakmak daha mantıklı. Peki Big? Big C G I parası ödenecek karakter dahi değil. Ancak şaklabanlığına on on beş saniye gözükse fena olmazdı. Ya da şu şekilde olabilir. Bildiğiniz gibi Chao'lara şu şekilde bir gönderme yaptılar. Big de Adventure iki oyununda olup olmadık yerlerde durmadan komedi malzemesi olarak karşımıza çıkıyordu. Big'e de Chao'lara yaptıkları gibi şu şekilde küçük bir referans gönderme yapabilirler. Bu kadar. Ve tekrardan son kez şunu söylemek istiyorum. Bu fragman ile bu filmin bir Adventure iki filmi olmadığını görmüş olduk. Adventure ikide ölü olarak karşımıza çıkan Gerald bu filmde Eggman'le işbirliği yapacak. O yüzden işte Adventure ikide Big var, o yüzden filmde Big olmalı, işte Amy'nin rolü çok büyük, Rouge'suz olmaz gibi mantıklarla ilerleyemeyiz. Açıkçası burada elle tutulabilecek tek karakter Amy ve onun da bu filmde çok az, hatta after credit sahnesinde gözükebileceğini düşünüyorum. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Hangi karakteri daha çok görmeyi isterdiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi katıl butonunu kullanarak bizlere destek veren arkadaşlara teşekkür etme vakti. Berat Bozkurt, Red Spino, Arp C L K sıfır dokuz, Poisonous X'de, Yağız Savaş Uzun, Outra, Atvas, Ömer Çeken, Squishiner, Comet the Fox, The Lost, Metin Arda Kansak, Dark Hawk doksan bir, Sadece Yumi, Emcan, Oyunaga, Hasan X D, Emre, İbrahim Demircan, King Barış, Saori, Sasuke, Dripleo, Ayaz Kılınç, Movie Shadow, mister Ajan, Eray Dirim, Pes Maceraları, Arda, Bay Y T, Akademik Oyun, Red, Zekeriya Azimi, Pro Çocuk, Bambonli, Göktuğ, Osman Lahmacunu, Rüzgar, Batu Kehribar, Radia, Kivi Aslı, The Bayram, Rogi, Nom, Yankı, Sinan A, Ganeymi, Cruel, Fire Drake, Cream the Rabbit. Arkadaşlar destekleriniz için teşekkür ediyorum. Eğer abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Discord kullanıyorsanız da açıklamadan Discord sunucumuza katılabilir. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve de hoşça kalın.